Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ayı için yaptığım etkinlikleri göstereceğim. Bu benim çizdiğim bir cami. Bu da balonlardan yapmış olduğum takvimim. Her gün ben bir balon patlatacağım. Balonlarımın kendi kendine sönmesini istemediğim için hepsini şişirmedim. Balonlarım burada hazır. Burada da annemin bana hazırladığı sorular var. Şöyle. Evet, şöyle. Ben her gün bir soru çözeceğim arkadaşlar buradan. Böyle bir zarfımız var. Böyle 3 sorumuz. Birinci sorumuz, neden oruç tutarız? Peygamberimizin hayatını öğren ve anlat gibisinden sorular var. Şunları şöyle geri içine koyalım. Evet. Şimdi de sizlere kendim hazırladığım şükür ve dua kutusunu göstereceğim arkadaşlar. Şükretmek için ve dua etmek için bir sürü sebebimiz var arkadaşlar. Siz de şükredin ve dua edin. Evet, şöyle. İçi boş, daha başlamadım. Evet. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.